Sonra e, beni ziyaret etmişti. Bir yerde ziyaret. Dördüncüsü de e, bütün e, son herhalde yaklaşık iki aydır e, bütün bakanlıklarımızdan ve kurumlarımızdan briefingler, bizzat ziyaret ederek briefingler alma kararımı uyguluyorum biliyorsunuz. Diğer üç vesile bir araya gelince bu hafta e, hac dönüşü Diyanet İşleri Başkanımızı ve ekibini ziyaret ederek bütün bu konuları istişare etme imkanı bulalım istedim. Ee, bana verilmiş olan bilgilerden, briefinglerden, e, dini hayat konusunda e, ve yapılan faaliyetler konusunda e, geniş kapsamlı bir e, bilgi almam e, imkanı oldu. Diyanet İşleri Başkanlığımız, Cumhuriyetimizle neredeyse yaşıt en köklü kurumlarımızdandır. Ve bu açıdan da devletimizin ve toplumsal hayatımızın e, kültürel sürekliliği, inanç özgürlüğü, inancımızın yaşanabilmesi ve son yıllarda özellikle de artan uluslararası misyonuyla en temel e, kurumlarımızdan biridir. Bünyesinde hizmet veren imamlarımız, müezzinlerimiz, müftülerimiz, din görevlilerimiz açısından da çok geniş bir kamu görevini ifa etmektedir. Bu topraklarda inancımızın, kültürümüzün e, ve temel değerlerimizin hayatiyetini devam ettirmesi sadece dini bir konu olmanın ötesinde aynı zamanda kültürel bir e, birlikteliğimizi ve kültürel mevcudiyetimizi de ilgilendiren çok temel bir meseledir. Bu açıdan Anadolu'da, Trakya'da asırlarca süregiden temel insani değerlerimiz ki birçok manevi öncüyle Hazreti Mevlana'dan Ahi Evran'a, Hacı Bayram-ı Veli'den Ebu Ayyub el Ensari'ye kadar bu topraklara bir şekilde bu manevi özü vermiş şahsiyetlerin ektiği tohumlar bugünkü kültürümüzün de ana omurgasını teşkil etmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu çerçevede hem vatandaşlarımızın dini hizmetlerini yerine getirmesinin açısından tanzim edici bir rolü vardır, kamu görevi rolü vardır. Hem kültürel sürekliliği devam ettirmesi bakımından dini bilginin yaygınlaşması görevi vardır. Hem yurt dışındaki vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın, gönüldaşlarımızın ve e, daha da öteki uzak coğrafyalardaki dindaşlarımızın da ilişkiler bağlamında yurt dışında yürüttüğü son derece asli görevler vardır. Hem dini bilginin sağlıklı bir şekilde elde edilmesini temin edecek eğitim e, görevi vardır. Bu bakımdan Diyanet İşleri Başkanlığımız ilk kurulduğu dönemle kıyas edildiğinde aslında dünyadaki genel değişime ve küresel toplumun ihtiyaçlarına göre de kendini yenilemesi gereken bir kurumdur. Statik bir kurum değildir kesinlikle. Kesinlikle bir temel bazı itikadi esasları sadece yaymaya ve bunu korumaya dönük bir kurum değildir.
Uluslararası düzende, e, sistemdeki, uluslararası toplumdaki her bir değişimin etkilediği bir sosyal, kültürel, manevi ortam söz konusu ve Diyanet İşleri Başkanlığımızdan beklediğimiz temel e, görev bu etkiler çerçevesinde. bin dokuz yüz yirmi dörtten bu yana yürütülen birçok çalışma zaten Diyanet İşleri Başkanlığımızın kendi içinde de reform ede ede bugünlere getirdiği çalışmalardır. İlk defa e, iktidarımız döneminde iki bin onda bir Diyanet İşleri Bakanlığı ile ilgili, e, Başkanlığı ile ilgili bir kanuni düzenleme e, yapıldı. Ancak e, bunun yanında da bütün bugün aldığım bilgilerden de, dünyadaki gelişmelerden de gördüğümüz bu konularda hala ciddi bir e, yeniden yapılandırma ihtiyacı söz konusu. Şimdi e, hem din görevlilerimizin görevlerini ifade ederken İslam'ın barış dini olduğu ve bu barış dini olma özellikleri itibariyle de sosyal ahengin korunmasında temel değerlerin menşei kaynağı olduğu gerçeğinden hareketle herkesi kuşatıcı, içselleştirici bir görev ifa etmeleri lazım. Bu anlamda dini hizmetler bağlamında içeride de üzerinde durduk. Atanmış din görevlisi kavramının yerine gönüllü görev ifa eden ve aşkla görev ifa eden bir memur ya da bürokratik e, görevlinin ötesinde bu kültürel sürekliliği aşkla sağlayan bir din görevlisi anlayışının yerleşmesi önem taşır. Aynı şekilde cami e, haftası olması dolayısıyla da
Merhabalar, C N N Türk Haber'desiniz.
şehirlerimizdeki cami mimarisinde söz konusu olabilecek e, açıkçası e, estetik boyutta zaaf niteliği taşıyan geliş
Kaybetti. Giderek yayılıyor. Uzmanlar açıkladı hastalığın etkinliği, yaygınlığı.
önüne geçmesi hep bir estetik dinidir. Sosyal kültür açısından barış dinidir. Dolayısıyla İslam selam verme anından itibaren muhatabına her bir inananın ben senden eminim, sen de benden emin ol selamını verdiği bir dindir. Mimari açıdan ise bir estetik dinidir. Mimari kargaşanın sürdüğü, herkesin istediği tarz bir e, e, mimari anlayışla, bina anlayışı, mimari diyemeyeceğimiz şekilde sadece bir şeyi inşa etmeye dayalı. Bunların hepsini ele aldığımız, tabii bunlara, bu gelişmelerin bir kısmı özellikle cami mimarisi konusunda sadece Diyanet İşleri Başkanlığımızla ilgili değildir. E, o mimarinin Şehir ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız da dahil olmak üzere, belediyelerimiz de dahil olmak üzere, ben bugün özellikle rica ettim Diyanet İşleri Başkanımızdan, Çevre ve Şehircilik Bakanımızla da bunları konuşacağız. Cami mimarisine bir estetik boyut kazandıracak bir denetim mekanizması kurma ihtiyacı var.
Camilerimizin sadece devlet dairesi gibi belli saatlerde açılıp kapanan, camiden hemen sonra görevi biten bir mekan olmaktan çıkarılıp sosyal işlevi yoğun, toplumun her kesimine, hatta hangi düşünceye, hangi inanca, hangi mezhebe ait olursa hiç fark etmeden kendisini o sosyal çevrenin parçası olarak addedebileceği bir niteliğe dönüşmesi önem taşıyor. Gençlerimizin, çocuklarımızın camilerde belli kurallara uyma şeyinin ötesinde camileri rahatlıkla
Olması vardı. Ama tablo değişti. on gün
girilebilecekleri mekanlar haline gelmesi konusunda hep e, ele aldık ve bu konuda Diyanet İşleri Başkanımızın hassas tutumundan da çok etkilendiğim, mütehassıs olduğumu da ifade etmek isterim. Dini bilginin sağlam kaynaklardan elde edilmesi özellikle son dönemlerde ortaya çıkan gelişmelerde daha büyük bir önem ifade ediyor. Eğer bugün çok az bir dini bilgiyle insanlar bir anda dini konuda kendini her türlü hükmü verebilecek konumda görmeleri gibi yanlış bir kanaat cereyan etmişse, işte bu bilgi anarşisi aslında bilgi şiddet, şey, dini şiddete yol açıyor. Bilgide ortaya çıkan şiddet, dini görünümlü veya algıda böyle ortaya çıkartabilen IŞİD benzeri yapılar ve diğer yapılarla toplumsal hayatımızı da İslam'ın dünyadaki algısını etkileyecek sonuçlar doğurabiliyor. Biraz önce ilmihal kavramına da başlayarak bu konuların nasıl ele alınması gerektiği konusunda paylaştık. Dini hayat denince burada hiçbir mezhep ayrımı, din ayrımı gözetmeden bütün dinlerin, mezheplerin, önümüzde Muharrem ayı var, Alevi kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın da bütün
Associated Press Ajansı'na
Konuşuyor.
biraz e, latifeli ama gerçeği yansıttığını düşündüğüm için e, Türk İslam'ı, Arap İslam'ı, işte Afrika İslam'ı gibi ayrımlar değil. Aslında bir İstanbul İslam'ı, ta Medine İslam'ı var. Şehirle e, birçok kültürün iç ara, bir arada yaşadığı İslam anlayışı ki kültürel çoğulculuğu da bünyesinde barındırır. Bir de böyle bir çoğulculuk anlayışına sahip olmadan gelişen dini telakkiler var ki maalesef alternatif veya farklı gördüğü her şeyi yok etmeye, tahrip etmeye dönük bir anlayış. Bu bazen e, işte e, farklı dinler, mezhep, mezheplere mensup dini mekanların Irak'ta, Suriye'de görüldüğü gibi bombalanması, tahrip edilmesi şeklinde tecelli ediyor. Bazen hiç İslam'la uzlaşması mümkün olmayacak katliamlar şeklinde tecelli edebiliyor. Buna karşı İslam'ı bir barış dini olarak takdim etmek, korumak, yaymak başta Diyanet İşleri Başkanlığımız olmak üzere hepimizin görevidir.
Bu çerçevede uluslararası alandaki riskler konusuna da geldik. E, altmışlı yıllardan sonra Diyanet İşleri Başkanlığımızda çok önemli bir değişim yaşandı. Bu değişim vatandaşlarımızın özellikle Almanya'ya gitmesiyle birlikte başlayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yurt dışındaki ihtiyaçlarının karşılanması, Diyanet İşleri Başkanlığı ilk defa dış, yurt dışına açılmasıydı. Daha sonra doksanlı yıllardan sonra bu kez Balkanlar, Kafkaslar, Orta Asya'da e, uluslararası ihtiyaçlar arttı ve Avrasya İslam Şurası doğdu. Daha sonraki dönemlerde özellikle de dış politikamızdaki dinamizmi de göz önüne alarak Afrika İslam Şuraları da burada toplantı. Bunlar, bu platformların her birini ben Dışişleri Bakanı olarak da yakından takip ettiğim için şimdi takip etmeye devam edeceğim. Avrasya İslam Şurası e, Orta Avrupa içlerinden, Balkanlardan ta Çin'e kadar ulaşan alanda çok geniş bir platform oluşturuyor. Ee, Balkan İslam Şurası var. altı ayda bir toplanıyor. Balkanlardaki müftüler ki orada da çok ciddi hem dini miras bakımından üzerimizde emanet olan hem de e, bir sosyal kültür dokuyu muhafaza etmek anlamında eskiden beri e, zaten İstanbul İslam'ı diyeceğimiz o şeyden gelen, damardan gelen yapıların korunması. Yine Afrika İslam Şurası toplandı. Son derece önemli. Afrika'daki faaliyetlerimiz itibariyle de Afrika'daki Türkiye'ye dönük algıyı olumlu yönde etkilemek itibariyle de Mali'nin başkentinde muhteşem bir camiye e, öncülük edilmesinden tutunuz Somalili binlerce öğrencinin buraya getirdiği Şebap gibi şiddet ağırlıklı İslam alternatifi yerine gerçekten hepsinde hemen olması gereken bir durumda olarak görülmemeli. İkinci, birinci sorunuza gelince, Başbakanlık görevini aldıktan hemen sonra daha hükümet programını okuduğum, güven oyu almadığım aşamada çözüm süreci mekanizması ile ilgili bir kurul oluşturduk, hatırlayacaksınız. O kurul düzenli olarak on beş günde bir, gerektiğinde benim davetimle daha da sık aralıklarla toplanıyor. Ee, son çözüm süreci toplantımızda bütünüyle geçtiğimiz çarşamba günü akşam bütünüyle son yaşanan gelişmeler de dahil olmak üzere çözüm sürecinde nerede olduğumuz konusunda bir değerlendirme yaptık. Bu değerlendirmelerle sonuç sonrasında da bir takım adımlar söz konusu oldu. Bir kere e, kararlı tutumumuzu bir kere daha vurgulamak isterim. Çözüm süreci bizim kimseden izin almadan kendi irademizle başlattığımız bir süreçtir. Kimsenin de tutumuna bakmadan kendi irademizle yürüteceğimiz bir süreçtir. Nasıl başlatırken kimseden izin almadık, durdurma veya, veya yürütme konusunda da kimsenin tutumuna bunu bağlı kılmayız. Çözüm süreci kararlılıkla devam ettirilecek. Çözüm sürecindeki muhataplar tek eksenli, tek muhatap değildir. Bütün bu e, alanda bütün taraflarla hem de yaptığımız reformlarla toplumsal tabanda da çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ama bunun yanında çözüm sürecine herhangi bir şekilde kamu düzensizliğine, kanunsuz faaliyetlere bahane ya da e, gerekçe gibi gösterme çabasına da izin vermeyeceğiz. Bu iki kanattan oluşan bir yaklaşımdır. Kamu düzeni sağlanacak, çözüm süreci devam edecek. Biri diğerinin alternatifi değil. Yine bu çerçevede çözüm sürecine ivme katmak bağlamında da Akil Adamlar toplantısını o gün arkadaşlara talimat verdim. Akil Adamlar toplantısı yapalım. Benim de zaten planladığım bir görüşmeydi. Çünkü başbakan olarak akil insanlar topluluğuyla bir araya gelememiştik. Bu pazar birlikte görüşeceğiz. Genelde prensip olarak e, aynı isimlerden oluşuyor. Belki bir iki yani bulunan konum gereği davet edilen isimler varsa ve o konumda bir görev değişikliği olmuşsa belki o tarz bir değişiklik olur. Onun dışında e, aynı isimlerle pazar günü e, istişare edeceğiz. Burada da e, en önemli şey çözüm sürecinde arkadaşlar psikolojik boyut. Son şiddet eylemleriyle bu psikolojiyi kırmak istediler, yok etmek istediler. Psikolojiyi tekrar inşa edebilmek için sadece hükümetin atacağı adamlar yeterli olmaz. Toplumsal duyarlılığın artırılması, toplumsal bilincin daha da güçlendirilmesi için akil insanlar heyetine ihtiyacımız var. Onların da bizden habersiz olarak hani herhangi bir şekilde şey yapma, e, bu anlamda bir e, bağlantı olmaksızın kendi aralarında toplanmış olmasından çok memnun oldum açıkçası. Böyle bir sorumluluk e, duygusu içinde bir araya gelmiş olmalarından bazı e, akil insanlar heyeti mensuplarından ondan da memnun oldum. Hem onlar kendi değerlendirmelerini yaptılar. Onları dinleyeceğim. Bizim perspektifimizi anlatacağım. Nihayet bu toplumun bütünüyle sahiplenildiğinde başarılı olacak bir süreçtir. Son şiddet eylemleri bu sürece darbe vurmak istedi. Şimdi bu süreci sahiplenen herkesin açıkçası ortaya çıkmaya, meydana çıkmaya, sesini yükseltmeye davet ediyorum. Herkesi. Madem ki birileri bu süreci yıkmak istiyor, hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi ideolojiye mensup olursa olsun, hangi e, tarafı haklı ya da haksız görüyor olursa olsun, bu sürece inananların çıkıp o şiddeti lanetlemesi ve çözüm sürecinin devam etmesi gerektiği konusundaki iradesini beyan etmesi gerekir. Ee, bu çerçevede bundan sonraki toplumsal çağrı, çağrılarımız devam edecek. Ama herhangi bir şekilde bir statü değişikliği gibi bahsettiğiniz tarzda e, e, haberlerin aslı yoktur. Gerçekle de bağdaşmaz. Hani resmi müzakereciliği vesaire gibi böyle bir şey söz konusu değil. Şu anda her şeyden önce toplumsal e, dokumuzun ve temsilcilerimizin bu süreci sahip yeniden ve güçlü bir daha güçlü bir şekilde sahiplenmesi önemli ve en kısa sürede netice alacak şekilde bu mekanizmaları işletmemiz önemli. Peki, çok teşekkür ediyorum.